Vallahi hoş geldin kardeşim önce.
Hoş bulduk abi.
E, ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Sen de videoları takip ettin tabii.
Oo, düzenli abi. Evde canım sıkıldıkça açıp izliyorum.
İyi, çok güzel.
Ama olmadı ki ya.
Umarım şansın da gelmişsindir, sana biraz para veririz. Gerçi dışarıdan kazanmışsın ama ya onu bize vermeyeydin iyiydi yani.
Dışa, dışarıdan kazandık, size verdik abi. Ne olacak?
Ya, yani zenginden alıp fakire verme gibi olmasın da bizden de al yani.
Canınız sağ olsun. <laughs> Kısmet abi.
İlk defa geldin değil mi Ömer bizim buraya?
Buraya evet ilk defa geldim abi.
Şimdi bizim asıl salon öbür taraf zaten biliyorsun, çöktü falan filan.
Evet o çökmüş.
Şimdi ayın on beşinde oraya geçeceğiz.
Ayın on beşinde.
Çok evet, bence adanın en vallahi ses getirecek kasinolarından bir tanesi olacak.
Ayın yirmi sekizinde yine randevumuz var.
O, o zaman kesin bekliyorum yani.
Ayın yirmi sekizinde de buradayız.
Hem dekor olarak hem de zaten yeni bir sürü makineler geldi.
Aa, öyle mi?
Çok güzel makineler falan da geldi. Ayın on beşi gibi oraya geçersek, burası bizim konser salonu zaten. Hande Yener burada sahne alacak. Bakalım.
Yılbaşında Hande Yener mi var?
Evet. Ha. Siz yılbaşında burada mısınız, İstanbul'da?
Biz İstanbul'dayız ya Bülent Bey.
İstanbul'da. Nasıl İstanbul? Sinir stres sahibi oldunuz değil mi?
Of sen gel bir de bize sor.
Stresli.
Gel bir de bize sor. Ama buradan ev ya da arsa bir şey alacağız ya.
Vallahi buradan alınır ya. Ben yirmi iki yıl oldu.
Oo fena.
Durumunuz varsa buradan mutlaka alın yani. Kenarda kalsın.
Bacanakla ortak alacağız.
İyi, çok iyi.
Hadi bro. Takılıyor. Geldi ya.
Vay, geldi dedin geldi bakalım hadi.
Geldi vallahi geldi. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel double'a düş. Gel bakalım gel bakalım.
O dö- dövme ne kolundaki?
Hangisi?
O büyük olan.
Bu. Evet bu güzel bir yorum. Video bitince açıklamasını yaparım.
Ya direkt videoyla yap yani.
<laughs> Ya burada eski eşimin resmi vardı.
Bir... Dur bir saniye.
Onu kapattırdım.
Ha, eski eşin resmini kapattırdın.
Evet.
Yenisi var mı?
Yenisi var burada Z Z. Azize'nin Z Z'si. Şurada.
Hani nerede?
Şurada. Bak abi. Azize'nin Z Z'si.
Ee, iyiymiş. E, eski eşini bayağı bir yapmışsın ya.
Ee, o buradaydı. Onu komple sildik. Burada da bu da Nazlı kızımın adı.
Hangisinden, eskisinden, yenisinden?
Ama şey bu dört, dört ayaklı. <laughs> Köpek.
Oo, he?
<laughs> Köpek.
İyiymiş.
Nazlı Puti. Onun şansına geldik.
Çocuk var mı?
İki de yok.
Yok.
İki tane kız var. Köpek yani.
Ha, köpekler.
Ama kızım gibi be abi ya. Yani gerçek insan olsa bu kadar sevmezdim belki ya. Gerçekten gerçek çocuğum olsa herhalde bu kadar sevmezdim ya.
Süpersin ya. Yok yok, severdin onu.
Ya severdim kesin de Na, Nazlı'nın yeri ayrı bende.
Oo Kadir Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Kerim abi hoş geldin. İyi abi, sen nasılsın?
Oo, double attı.
Aman double'a düşürmesin de seni.
<laughs> Biraz biraz önce biraz önce düştük ya.
Üç kuruşumuz var zaten double. Parayı da oraya verdin zaten değil mi?
Evet evet oraya gitti ya.
Ya.
Double pişmanlıktır. Sebo'ya selam olsun. <laughs> Sebo da çok seviyorsun.
Eyvallah.
Bülent abim de Bülent abim diyor vallahi.
Eyvallah, sağ olsun. Buradan ben de ona çok selam göndereyim.
Ya o da o da yar, o da yarın burada.
Oo hadi şansınla gel bakalım.
Oo güzel.
Hadi bakalım şuraya.
Bacanak. Oo bonus.
Evet, şuradan free game alalım. Bizim o taraf yoksa biraz sıkıntılı yani.
Hadi bakalım. Oo neler neler.
Bu ne ya? Free game verdi, hiçbir şey vermedi.
Bakacağız. E, iyi.
Bunlar majör attı bugün, ondandır.
Bugün bayağı bir majör attı zaten de.
Evet ya, Viva kazandırıyor da demek ki bize kazandı.
Yani alma Viva'da almayan dövüyorlar da galiba dışarıda sizi bir güzel bir şey bekliyor yani.
Oo yeah. Bakalım kısmet.
Evet, sizin şansınız bol olsun.
E, iyi güzel. Teşekkürler.
Burayı da alalım. Oo bitmiş bile.
Açılı, açı, aç, açı, açılışta böyle geldi, böyle kaldı.
İçeri almaya başlamış sen hala. Evet. Büyük bir şey verecek demek ki. Diyelim de bari öyle alınalım. O zaman şansın bol olsun. Benden buraya kadar dediğim gibi bitince haberim olsun biterse, tamam mı?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tamam Bülent Bey, teşekkür ederim.
Şansın bol olsun.
Sağ olun. Görüşürüz.